Bu videodan sonra lahanaya asla aynı gözle bakamayacağım. Eğer sıkıcı bilim dersleriyle başın dertteysen bunu izlemelisin. Çünkü bu uygulamalı deneyler biyolojiyi canlandırıyor. Deney 1. Çileklerden DNA çıkarma. Biraz çilek bulaşık deterjanı, tuz kolonya. Çilekleri ez, sabun ve tuz karışımı ekle. Sonra suyunu süz. Üzerine yavaşça soğuk kolonya dök ve pat! Beyaz, ipliksi DNA'nın belirdiğini göreceksin. Evet, mutfağında gerçek DNA. Deney 2. Soğan zarıyla mikroskop slaytı yapımı. Soğanın ince bir zarını soy, cam bir slayta koy. Bir damla su ile lamel ekle. Basit bir mikroskop altına yerleştir. Bitki hücrelerini göreceksin. Yaşamın minik yapı taşları. Deney 3. Yaprak oksijen testi. Bir bardağı suyla doldur. Taze bir yaprak ekle. Bardağı güneş ışığına koy. Bir saat sonra yaprağın üzerinde baloncuklar göreceksin. Bu fotosentezden gelen oksijen. Biyoloji sadece okuduğun bir şey değil. Keşfedilmeyi bekleyen her yerde. İlk hangi deneyi deneyeceksin? Yorumlarda bize bildir. Evde daha harika bilim için abone ol.